Bu hikaye kurmacadır. Kişiler, kurumlar ve olaylar hayal ürünüdür. Ancak uluslararası finansal manipülasyonlar gerçek dünya tehditleridir.
Bazı depremler toprağı değil, parayı sallar. Ve merkez üssü binlerce kilometre uzakta, kimsenin bilmediği bir yerdedir. Finansal strateji doktoru Vefa Altuntaş için o deprem, Levent'teki bir gökdelenin otuz dördüncü katında üç devasa monitöre yansıyan rakamların kan kırmızısı bir şelale gibi akmasıyla başladı. Econometrics'teki beş yılı boyunca sayısız fırtına görmüştü. Ama bu bir fırtına değildi. Bu, avının üzerine çöken yırtıcı bir kuşun gölgesiydi. Türk lirası üzerindeki satış baskısı rastgele bir panik değildi. Notası notasına, kusursuz bir zamanlamayla icra edilen ölümcül bir senfoniydi. "Bu piyasa değil," diye fısıldadı Vefa, gözleri ekranlar arasında mekik dokurken. Bir ekranda döviz kurları can çekişiyor, diğerinde borsa çakılıyor, üçüncüsünde ise uluslararası sermayenin hayalet gibi ülkeden süzülüşü görünüyordu. Bu bir operasyon. Verilerin parmak izlerini takip ettiğinde bulduğu şey aklını zorluyordu. Singapur'dan, Cayman Adaları'ndan, İsviçre ve Dubai'deki paravan hesaplardan. Onlarca farklı noktadan saniyesi saniyesine aynı anda aynı miktarda Türk lirası satılıyordu. Bu, farklı tetikçilerin aynı anda aynı kalbe ateş etmesi gibiydi. Sistemin kod dehlizlerinde saatlerce kaybolduktan sonra o isme ulaştı. Proje Akdeniz. Bu bir yatırım stratejisi değildi. Bir savaş planıydı. Ülkenin ekonomik direncini kırmak için tasarlanmış çok aşamalı, şeytani bir plan. Birinci aşama, algı suikasti. Fitch, Moody's, S and P gibi devler sanki tek bir merkezden emir almış gibi piyasalarda en büyük paniği yaratacak anlarda Türkiye'nin notunu kırıyordu. İkinci aşama, planlı kaçış. BlackRock, Vanguard gibi saygın yabancı fonlar, önceden belirlenmiş bir takvimle, devasa bir sessizlik içinde Türk varlıklarından çıkıyordu. Üçüncü aşama, medya bombardımanı. Bloomberg, Reuters, Financial Times gibi finans dünyasının kutsal metinleri her sabah piyasalar açılmadan hemen önce Türkiye hakkında zehirli manşetler atıyordu.
Ve bu planın arkasında devletlerden daha güçlü, yasalardan daha yukarıda bir yapı vardı. Vefa ismini bulduğunda buz kesti. Phoenix Capital Syndicate. Bu bir şirket değildi. Bu, küresel finansın karanlık üçgeniydi. Üyeleri dünyanın dört bir yanına dağılmış, birbirine düşman görünen ama aynı avın peşinde koşan çakallardı. Cayman Adaları'nda sahipleri belirsiz bir fon, Lüksemburg'da Rus oligarkların gölgesi, Hong Kong'da Çin devletinin gizli uzantısı ve İsveç'te Avrupa Merkez Bankası'nın eski kurtları, hepsi Türkiye'nin ekonomik olarak dizlerinin üzerine çökmesi için aynı masaya oturmuştu. Ama asıl ihanet Vefa'nın burnunun dibindeydi. Operasyonun Türkiye'de de ortakları vardı. Bazı yerli holdingler krizden kâr etmek için T L'den kaçarak yangına benzin döküyordu. Bazı büyük bankalar faizleri koordineli artırarak ekonominin kanını çekiyordu. Medya patronları umutsuzluğu her gün manşetlere taşıyordu. Hatta bazı siyasetçiler kaos derinleşsin ve kendilerine bir iktidar alanı açılsın diye ateşi körükleyen popülist açıklamalar yapıyordu. Vücut kendi hücreleri tarafından içeriden çürütülüyordu. Vefa bu projenin sadece bir başlangıç olduğunu dehşetle fark etti. Arjantin, Lübnan, Sri Lanka, aynı anda birden fazla cephede benzer operasyonlar yürütülüyordu. Amaç, orta gelir tuzağındaki bu ülkeleri ekonomik bir çöküşe sürükleyip en değerli varlıklarını, doğal servetlerini ve en önemlisi politik bağımsızlıklarını bir leş gargası gibi talan etmekti. Ve Türkiye, jeopolitik konumuyla bu büyük oyunun şah damarıydı. Paranın izini sürdüğünde sistemin acımasız mükemmelliğini gördü. Önce ülkeyi şortluyor, kuru ve borsayı cehenneme çeviriyorlardı. Sonra enkazın altından ölü fiyatına ne var ne yok topluyorlardı. Ve en sonunda baskıyı kaldırıp piyasanın toparlanmasına izin vererek ellerindeki varlıkları fahiş karlarla satıyorlardı. Her bir kriz döngüsü Türkiye'nin servetini yurt dışına taşıyan dev bir hortumdu. Merkez Bankası'nın hamleleri bu küresel tsunami'nin önünde bir kum torbası gibi kalıyordu. Vefa'nın araştırmaları görünmez gözler tarafından fark edilmişti. İlk uyarı C E O'su Murat Bey'den geldi. Yüzünde yapay bir tebessümle,
Vefa, dedi. Bazen en parlak beyinler görmemeleri gereken şeyleri görürler. Belki biraz tatile çıkarsın, ne dersin?
O gece bulduğu her şeyi şifreli bir hard diske kopyalayıp güvendiği bir gazeteciye yolladıktan sonra telefonuna bir mesaj düştü. Gönderen yoktu. Sadece bir cümle. Phoenix, sırlarını korur. Ertesi sabah evinden çıktığında sokağın köşesindeki siyah camları filmli araba bir tesadüf değildi. Ofise ulaştığında klavyesinin üzerine bırakılmış küçük bir not buldu. Üzerinde tek bir kelime yazıyordu. Sus.
Bir hafta sonra Doktor Vefa Altuntaş'ın Ankara yolunda geçirdiği elim trafik kazası gazetelerin iç sayfalarında tek paragraflık bir haber oldu. Econometrics'teki meslektaşları ailesine onun son zamanlarda ne kadar stresli ve dalgın olduğundan bahsettiler. Vefa'nın masasına oturan yeni genç analist, çekmecenin dibinde bulduğu buruşturulmuş bir notu açtı. Üzerinde şöyle yazıyordu: Krizler tesadüf değildir. Birileri fakirleşiyorsa, bilin ki başkaları zenginleşiyordur. Tam o sırada televizyondaki ekonomi yorumcuları Türk lirasındaki yeni rekor düşüşü küresel piyasa dinamiklerine bağlıyorlardı. Milyonlarca insan eriyen maaşlarının endişesiyle onları dinliyordu. Kimse bilmiyordu. Phoenix Capital Syndicate çoktan bir sonraki avını belirlemişti. Operasyonun adı değişirdi ama av hep aynı kalırdı.